Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir modelin yapımını göstereceğim. Arkadaşlar, kullanacağım yazma bu. Bu şekilde çiçekleri var. Çok güzel bir yazma. Yazmamın markası Reyhan arkadaşlar. Arkadaşlar, modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup beğeni yaparsanız çok sevinirim. Modelime geçelim. beş tane zürafa yaparak başlıyoruz modelimize. Bu şekilde beş tane zürafa yapıyoruz. beş tane zürafamı yaptım. Bir tane boşluk bırakıyorum. İkinciye batıyorum. Köprü oluşturuyorum. Bu şekilde köprünün içine geçiyorum. beş tane kirpi yapıyorum. beş tane kirpimi yaptım. Baştaki kirpinin içine batıyorum. Köprü oluşturuyorum. Bir tane kirpi yapıyorum. Diğerlerinin üstüne zürafa yapıyorum arkadaşlar. Tekrardan başa geçiyorum. Baştaki zürafanın içine batıyorum. Kirpi yapıyorum. Bu şekilde bir tane kalana kadar devam ediyoruz. Yaptım arkadaşlar. Buradan yanlardan aşağıya iniyorum. Yuvanın içine geçtim. Bu şekilde hafif yana kaydırıyoruz.
Bir tane zürafa yaptım. İki tane zürafa yapıyoruz. İkinciyi de yaptım. Baştaki zürafanın içinde arttırım yapıyoruz. İki kere batıyorum buna. üç sıra olana kadar devam ediyoruz. İkinci sıramı yaptım. Üçüncü sıramı yapıyorum arkadaşlar. Bir tane zürafa yapıyorum buraya. Bu şekilde üç tane sıra yaptım. Sonuncuya bir tane yaptım. Buradan direkt aşağı iniyorum. Bu şekilde. Yuvanın içine battım. Arkadaşlar burada beş tane zürafa yapıyoruz. Bu şekilde. iki, üç, dört, beşinci zürafamı yaptım. Bir tane yapıyorum. Boşlukta beş tane kalacak. beş tane de burada arkadaşlar. Bir tane yaptım zürafamı, içine batıyorum. Küçük bir kirpi yapıyorum. Bu şekilde tekrar aşağı iniyorum. Bu şekilde altı tane yapıyoruz arkadaşlar. Krem rengini aldım ben. Buradaki zürafanın içine batıyorum. Bu şekilde beş tane kirpi yapıyorum arkadaşlar.
beş tane kirpimi yaptım. Baştaki kirpinin içine batıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. iki tane zürafa yapıyorum. iki tane zürafamı yaptım. Tekrardan başa geçiyorum. Baştakinin içine iki kere batıyorum. Başlarda artırma yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncü sıramı yaptım. Tekrardan başa dönüyorum. Dördüncü sıramı yapıyorum arkadaşlar. Dördüncü sıramı yaptım. Tekrardan başa geçiyorum. Arttırmayı bırakıyoruz arkadaşlar. Dördüncü sıradan sonra üçe düşüreceğiz. ikiye düşüreceğiz. ikide bitiriyoruz arkadaşlar. Buradan tekrardan yuvanın içine batıyorum. Kirpinin içine yani. Burası hiç belli olmayacak şekilde Burayı biraz sıkıştıralım. Bu şekilde olacak. Tekrardan buraya geçerken burada sık olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Diğerleri de aynı şekilde olacak. Ben diğerlerini yapıp geliyorum. Diğerlerini de yaptım arkadaşlar. Bu şekilde büküyoruz. Denk getiriyoruz. Çiçeğimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunu bu şekilde büküyoruz. Birinci zürafalardan batıyoruz. Bu şekilde buraya düğüm atıyoruz arkadaşlar. Çiçeğimiz bu şekilde oluyor. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Bunu ütülemedim. Diğer ikisini ütüledim. Bu şekilde oluyor. Modelimiz bu arkadaşlar. Yapımı çok kolay, çok da gösterişli duruyor. Ara boşluğa ben bu şekilde yaptım. Birer tane zürafa yaptım. Kirpi yaptım. Bunun üstüne arkadaşlar buraya bir tane kirpi yaptım. Bu şekilde de çok hoş ve gösterişli duruyor. Yapımı çok kolay, çok basit arkadaşlar. Umarım videomu beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayalım. Hoşça kalın.